Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie Barbies kanalına hoş geldiniz. Ben KüBrA RaBiA. Bugün sizlere Barbie'mize duş aldıracağız. Bugün malzemelere geçelim. Bir havlu kurulamak için bir Barbie'miz, bir de hani onu yıkayacağız ya, onun için bir kap ama içinde su olsun. Bende var, ılık. Evet, ılık. Bir de onun için bir şampuan. Şampuanımı göstereyim. Ben arkadaşlar bu şampuan tercihim. Benim şampuanım. Birazcık az bir tek bir tane sıkıyorum. Ah, buradan çıktı arkadaşlar ve koyuyorum. Ve onu bir çubukla da karıştırıyorum arkadaşlar. Bir çubuk da lazım söyleyeyim. Rengi falan belli olmayacak çünkü arkadaşlar köpürüyor yani. Saçlarını ıslatmayacağız. Onu önceden bileyim. Evet arkadaşlar, bitti işimiz. Şimdi saçlarını hiç sokmadan kendisini sokturuyoruz. Şöyle. Orada bacakları girsin. Şöyle bakalım. Bacakları giriyor. Şöyle yapıp da gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika olmadı, pardon. Şöyle yaptığınız kendisini yedirebilirsiniz. Şöyle saçları ıslansın. Oo, bayağı çıktı. Sen keyfine bak. Bebişkom. Bebişko dedim. Bebişkom demedim. Bebişkom. Uuu, çıktı. Şu bacaklarını da sokalım. Kollarını da girdir. Bir dakika, şurada biraz bozulma. Ah. Ah. Elime.
Evet, şimdi Barbie'mizi çıkarıyoruz. Buraya koyalım. Buraya koyuyoruz ve şimdi kurutacağız. Saçlarımızı hiç değdirmeden sulanıyor arkadaşlar. Elinizi hemen onu değdirince eliniz ıslakken hele hele. Şöyle kuruttuk. Ve benim su akarsa yani kurulabilirsin çıkartıp. Ve benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz ve hala like olmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.